Bir hidrolik presin kumandası PLC ile gerçekleştirilecektir. Buradaki amacı iki tane start kullanarak işçinin elini prese kaptırmamasını sağlamak. Startlara bir saniyeden uzun basılırsa presin çalışmasının engellenmesi isteniyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Programlara bakalım. Buradaki programda, yazılan programda startlara bir saniyeden uzun basılırsa burası açılır ve amaç marker'ın çalışmasını engellemek, marker'ın çalışmaz olması isteniyor. Fakat bu PLC programında zaten ilk anda startlara basıldığında pres de yukarıdaysa hemen marker çalıştıracağı için şuranın açılması, buranın açılması SR'nin çalışmasını engellemez. Onun için doğru bir yaklaşım değil, doğru bir program değil bu.
Start 1 ve Start 2'ye basmadan önce switch'in yukarıda olmasını sağlayalım ve aynı anda kısa bir süreliğine bastım ve çektim. Gördüğünüz gibi switch aşağıya indi, çarptı, tekrar yukarıya çıktı, çarptı ve durmuş oldu. Eğer butonlara bir saniyeden uzun basılırsa gördüğünüz gibi program aracılığıyla istediğiniz şey gerçekleşmiyor.
Bunu düzeltmek için ne yapmamız gerekir? Turn on'un çıkışını aslında bunun resetine bağlayabiliriz. SR'nin resetine bağlarsak bu durumda çalışmasını engeller. Ama SR bu durumda pres aşağıya biraz hareket etmiş olur ve ortada kalmış olur. Aslında presin çalışmasını da bir saniye engellememiz gerekir. Onun için de T10'un yanına bir de ikinci zamanlayıcıyı kullanabiliriz. Basma aralığı buraya reset atar. Turn on yani buraya T10 buraya reset atar. Aynı zamanda biz Q00 presin aşağı doğru inmesini sağlayan motorda şu şekilde gecikme verebiliriz. Bu TP ile sağlandı. Buraya bunu koyarsanız bir saniye sonra buranın çalışmasını sağlar.
Bir saniye sonra aktif hale geçti ve çalışmasını bu şekilde yapar. Eğer butona kısa değil de uzun basıldıysa gördüğünüz gibi çalışmıyor. Uzun değil de kısa basıldıysa bir saniye sonra aktif hale geçiyor ve bu şekilde çalıştırmış oluyor.